Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Minecraft'ta birer tane bir şey deneyeceğiz daha doğrusu. O zaman ne deneyeceğimizi söyleyeyim. Kuvvet 250 var. Orada göremezsiniz de o kadar. O zaman ben size buna vurduğumda tek yer. Buna vurduğumda tek yer. Warden'a vurduğumda tek yer. Peki başka neye vurduğumda tek yer? Gelin bir bakalım. Winter'a bir hemen vuralım. Aa, o da tek yedi. Iron Golem. Nasıl? O da büyük ihtimalle tek yiyecektir. Fakat tabii ki de o kadar şey var ama büyük ihtimalle hepiniz şu anda peki Ender Dragon kaç vuruşta ölecektir diyorsunuzdur. Onu bir videonun sonlarına sakladım. Ama tabii ki de yakınlarda bir tane köy var. Kendisine video öncesinde bir delik açmış olabilirim. Patlatarak. Tabii ki de Ender Dragon'da tek yiyor. Şaka tabii, Ender Dragon nasıl tek yesin? İki vuruşta hemen ölüyor. Sizce güzel bir şey mi? Bu arada pek son olmalı da. Yani ha, tabii ki de hani videomuza bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. 50 like'da yenisini çekeceğim. Yorumla yazmayı unutmayın. Ne çekeyim? Merak ediyorum yani. Çünkü aklıma benim çok bir şey gelmiyor. Tabi geliyor ama ben de size bir söyleyeyim yani. Mesela hız mı çekeyim? Yani hız mı çekeyim? Dur, yanlış yaptım. Hani hız mı çekeyim arkadaşlar? Yoksa hani direnç mi çekeyim? Regeneration mı çekeyim? Yani daha doğrusu yenilenme. Hani ne çekeyim yani? Yazın. O zaman görüşürüz demiyorum tabii ki de, birazcık sizlerle beraber bazı şeyler daha. Mesela Iron Golem öyle diyorsan belki Iron Golem 2 yiyecektir. Yani çok inanmıyorum da. Summon Iron Golem.
Böyle bulacağız. Direkt evet tek yiyor. Aslında böyle bir biçimde farm kurulabilir vallahi. Böyle gidersiniz arkadaşlar. Mesela 4 tane demir golem yaptınız. Hepsini vurduk. Kaç demirimiz oldu? Tabii ki de bunlar için birazcık hileye başvurmanız gerekebilir. Çünkü komut kullanıyoruz. Tam olarak 22 demir. Yuppi. Like atmayı unutmayın. Söylediğim gibi 50 like'da yenisi gelecek. Yarın da arkadaşlar video çekmeye çalışacağım. Yaz tatili olduğu için video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Like atmayı unutmayın.